Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Akbank Mobil Uygulaması'nda vadeli hesap oluşturma ve faiz oranlarını inceleyeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Videoya geçmeden önce eğer bu videoyu cep telefonlarınızdan izliyorsanız tam ekrana almanızı tavsiye ederim. Haydi videomuza geçelim. Öncelikle hesaplar ve kartlar menüsüne giriş yapıyorum. Burada hesaplarım seçeneğinde yeni bir hesap aç veya ekle menüsünden ilerliyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi vadesiz hesap, vadeli hesap, win-win hesap gibi birçok seçeneğimiz bulunuyor. Bugün sizlerle vadeli hesap oluşturmayı inceleyeceğiz. Vadeli hesap menüsüne girdiğimde burada öncelikli olarak vadeli hesabımızı bağlayacağımız vadesiz hesabımızı belirliyoruz. Yani içerisinden bakiyeyi alacağımız hesabımızı seçtik. Ardından gördüğünüz gibi kazanç hesaplama menüsünde burada açılış tarihi, yani başlangıçta hesabımıza ne kadarlık bir tutar yatıracaksak onu belirliyoruz. Örnek olarak siz elli bin T L'lik bir tutar belirlediniz. Ardından vade gün sayısını belirliyorsunuz. Burada örnek olarak otuz iki günü belirlemiş. Siz yüz seksen gün belirleyebilirsiniz. üç yüz altmış beş gün belirleyebilirsiniz. Tamamen sizin tercihleriniz doğrultusunda. İçerisinde yeterli bakiye bulunmadığı için şu an hesaplanan kazancı oluşturmuyor. Ama bunu biz faiz ve oranlar menüsünden görüntüleyebiliriz. Burada gördüğünüz gibi vade süresi otuz iki ila otuz beş gün arasında tutar aralıklarına baktığımız zaman bin ila on bin T L arasında mobile özel faiz oranı yüzde on dört iken yine sana özel, yani size özel faiz oranları değişmekte arkadaşlar. Örnek olarak on bin ila yüz bin T L arasında yüzde on beş mobil faiz mevcut iken bize özel tanışma faizinin yüzde yirmi yedi buçuğa kadar çıktığını görüntülüyoruz. Bu da tanışma faizlerinin aslında sizin için ayrıca fırsatlarının olduğunu bilmeniz gerekiyor. Burada vade süresini örnek olarak yüz seksen bir ile üç yüz altmış beş güne çektiğimizde faiz oranlarında tanışma faizinin olmadığını görüntülüyorum. Bu da aslında otuz iki ile otuz beş günde mevcut olan faiz oranı yirmi sekiz ila otuz bir günde mevcut. Burada zaman aralığı arttıkça tanışma faizinden yararlanamadığımızı görüntülüyorum. Örnek olarak yirmi sekiz ila otuz bir günlük bir tanışma faizinden yararlanmak istersek mevcut bakiyemiz yüz bin ila iki yüz elli bin T L arasında olduğu zaman Mobil uygulama üzerinden size özel faiz oranlarından yararlanabileceğiniz yüzde yirmi yedi nokta elli faiz oranları, ciddi faiz oranından yararlanabilirsiniz. Burada da siz aynı şekilde tatil gününe kadar vade sonrası ilk iş gününe ötelensin seçeneğini açarak burada aslında vade sonrasında ne yapacağınıza karar veriyorsunuz. En önemli detay arkadaşlar, bu adımdan sonra devam et dediğiniz takdirde mevcut bir bakiyeniz yeterli ise vade sonunda ne yapacağınız. Vade sonunda vade sonu tercihlerinde size sorulacak üç soru vardır. Bu üç soruda sizin tamamen beklentilerinizi karşılayacak ve oluşturduğunuz kritere göre uyum sağlamanız gerekecek. Örnek olarak elli bin T L yatırdınız. Vade sonunda size bin T L, iki bin T L verdi. Burada örnek olarak iki bin T L diyelim. elli iki bin T L'ye ne olacağı? elli iki bin T L'nin iki bin T L'si ana hesabınıza aktarılsın seçtiğiniz hesaba ve elli bin T L'li devam et diyebilirsiniz. Veya ikisi de hesabıma aktarılsın diyebilirsiniz. Veya ikisi de toplam elli iki bin T L tekrardan yirmi sekiz günlük vade süresince devam etsin diyebilirsiniz. Buradaki yaptığınız tercih sizin vade sonunda ne olacağını belirleyecektir. Bu vade sonu tercihiniz doğrultusunda hesabınızı artık devam ettirerek oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle siz de vadeli hesabınızı oluşturup buradaki faiz oranlarından yararlanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.